Ve başladık. Şöyle. Sezon hazırlıklarına başladık demiştim. Ve çiçeklerimi de tazeliyorum. Kışın bakımsız kalıyorlar. Rüzgardan, yağmurdan etkileniyorlar ister istemez onlar da. Ben şu an başladım onları tazelemeye, otlarını temizlemeye. Sonra yerleriyle buluşturacağım. Bir kısmını buraya ekmeye başladım. Böyle. Son halini de göstereceğim size sonra. Evet. Temizlendikten sonra da göstereceğim. Görüşürüz. İlkbahar gelince insan böyle elini toprağa, taşa <laughs> değdirmek istiyor. Özümüzde var. Ne de olsa yani sonuçta böyle bir kültürden geldik. Canlanıyor doğa. O yüzden biz de bugün çiçeklerimizin topraklarıyla uğraşıyoruz. Çiçeklerimizi tazeliyoruz. Sezon hazırlıklarına başladık, temizliklere. Bir taraftan da böyle düzene sokmaya çalışıyorum. En sevdiğim işlerden birisi zaten bahçe işi. Çiçek, böcek. Toprakta hayat var ya, doğada hayat var. Gerçekten öyle. Bakalım. Evet, girişteki çiçeklerimi tazeledim bugün. Bunlar. Bunlar böyle. Şunlar da yine taze filizlenecek olanlar. Burada Japon gülüm açmış. Bakım olunca hepsi güzel oluyor. Yine burada aynı şekilde yeni filizlenecek olanlar. Bunlar böyle çok güzel açıyor mor mor. Evet, burada da var. Bahar güzelliğini göstermiş. Çok güzel açmış. Buradan filizleniyor. Daha böyle saksıyı saracak bu sezon boyunca. Burada da yine Japon gülü. Gördüğünüz gibi bunda tomurcukları var. Evet, bu da çiçek açmaya başlamış. Çok da güzel kokar kendileri. Bakın tomurcukları açtığı zaman şu korkuluğu böyle sarıyor. Ve mis gibi kokuyor. Şimdi merdivenleri çıkıyorum.
Burada yeni filizlediğim çiçeklerim, sardunyalar. Bunlar da açmış. Evet, güzellikler. Bu da tomurmuş. Benjaminlerini de kurumuş dallarını kestik. Böyle. İnşallah burayı adam etmeye çalışıyoruz. Bir senedir bizim elimizde. Yavaş yavaş toparlıyoruz tabii. Hepsi birden olmuyor. Şöyle. Denize sıfır. İnşallah istediğimiz kıvama getiririz ama şansımız sezondan yana maalesef gülmedi. Bu sene sezon nasıl geçecek bilmiyoruz. Geçen sene ilk senemizdi zaten. 45 gün bir sezon yaşadık. Bu sene çok umutluyduk çünkü gelen müşterilerimiz boynumuza sarıla sarıla ayrılmıştı. O yüzden ona dayanarak sezondan umutluyduk ta ki Covid-19 çıkana kadar. Neyse, sağlık olsun. Önce sağlık, sonra her şeyin kolayı bulunur.